Merhaba oyun severler, ben Canlar. Bugün sizin karşınızda yeni bir güncellemeden sonra ben Gametr tekrar P U B G Mobile'de. Arkadaşlar, YouTube'a niye video atamayacağım, atmıyorum size bunu söyleyeyim. Bundan bir hafta önce, yaklaşık bir hafta ya da iki hafta önce telefonum kırıldı arkadaşlar. Büyük bir e, şey oldu, telefonumda çok büyük kaza oldu, telefonum kırıldı. Ben de o yüzden telefonumu tamire bıraktım. En az iki hafta sürdü tamire. Tamir sonrası telefon yapamayacağım yazdı ve ben de yeni bir telefon aldım. Aslında yeni telefonum adı Lenovo üç, e, Lenovo, bir dakika. Bir dakika. Bir şey yaptım. Böyle mi oluyor? Oturma. Nasıl oturuyorsun lan? Oturuyor mu lan? Otur bir dakika. Birazcık da ha, otur be. Oturarak sarıltı. Oturayım ya. Adam bunu oldu neyse. Bugün size onu söylemek için geldi. Ve artık YouTube'a bir günde üç video atmaya karar verdim. YouTube her gün video atacağız. Yarın yine böyle bir video atacağım. Öbür günde bir D L S üç videosu alacağım. Yani YouTube'da birkaç e, haftadır atamıyorum çünkü telefonum bozuldu. Bu da size paylaşmak istiyorum. Bu YouTube'a eğer telefonum, eski telefonum J yedi idi ve yeni telefonum Legual, e, Legual diye bir e, L G telefonu. O adam otomatik olarak kalktı. Neyse galiba söyleyeyim. Şuradan şuradan şuradan. Gel lan ya. Neyse. Şimdi burada değişik modlar var. Önce bir silah alayım. Önce bir silah alayım. Allah'ım ben önce bir silah alayım. Geldim silah alayım. Bunları almayacağım. Bunları niye böyle getiriyorsun? Ben bunları almam. Yeni bir silahımız geldi. Onu deneyeceğiz. Evet. Neredeyse pompalı değil. Burada bir yerde olması lazım. Hafif makineli bir. <coughs> Yok abi, o burada yok ya. Yok. Ama yeni güncellemede güzel bir silah geldi. bin doksan dört yani <coughs> çok sevdiğim bir silah aslında, kendisini de bayağı bir severim yani. Bir bardak kullanacağım. Çok güzel bir silah. Her türlü motor kullanabilirim aslında ama buraya göre olsa buradan bir jeton atacağım. Kurallar. Nasıl atılıyor? İlk defa oynuyorum da. Nasıl? Ha, eğitim. Bir tane attım. Bunlara vurmaya çalışacağız. Abi çok güzel. Bunları yaparak galiba bir şey yapmaya çalışacağım.
Dur bekle. Aldım gözü. Aldım bir daha. Aldım bir daha. Oo. <coughs> Şöyle daha çok. <coughs> Bir. İki. <coughs> Bu hiç video kadar olmayacak ya. Video kadar deneyeceğim. Ama daha otomatik bir silah almam lazım. Mesela. <coughs> Oh. Saniye bitti ama. Ya saniye bitti bak ya. Kapat ya. Bu arada yeni bir yer e, tutamaç geldi. Bununla da tutamaç yapabiliyoruz yani. Bununla da her türlü işi yapabiliyoruz. Böyle. <coughs> Bu arada biraz hastayım yani koronavirüs diye bir şey yok. Birazcık hastayım. Bu da yakında geçer. Arkadaşlar bir de oyuna başlamadan önce şerbet içmiştim, şerbet. Yani bizim aşağı sokakta şerbet vardı arkadaşlar. Oradan içtim. Galiba orada galiba boğazda kaldı. Üstüne de şeker yedim. Ama şimdi bir şey yok. Abi kaç benim kapısı. Kırk. Ha. Çok iyi. He. Abi yemin ederim. Bu arada bir şey daha fark ettim. Şuraya çıkalım. Bu arada sözörlük kıyafeti gibi böyle sözörlük kıyafeti. Abi Rabat eğlence parkına girdi. E girsin, ben de izin var ya. Bu arada yeni bir şey de burada arkadaşlarınızı çağırabiliyoruz. Arkadaşlarla beraber oynayabiliyoruz. Mesela ben burada istediğim kişi çağırabiliyorum. Mesela bunu çağıralım. Bu yetmez diye düşünüyorum. Bunlar benim arkadaşlarım. Da. Abi günümüzde araçlar hepsi gidiyor ya. Bu arkadaşlar mesela ben şöyle iki tane patlatayım. Neyse. Abi bir şey merak ediyorum. Gene, gene indi silah. Birazdan bir haber videosu açacağım. E, açacağız. Ee, ama bu videoda değil. Başka videoda açacağım. Çünkü bu videoda sadece buraya tanıtmak adına bir video çekiyorum.
Patla be ya. Patladı mı? Patlamış. E sıfırı da burada. Ve bu arada bunu çok sevdim yani. Abi hem dışı hem dışı hem de biz burada görebiliyoruz. Yani şöyle bir arabamızı alalım. Yollar değişmiyor inşallah diyorum. Gidelim hocam. Gitmiyor. Tekerlekler falan mı? Yok. Tamam. Evet ve gidiyor. Yok, harita eskisi gibi hocam. Rastgele bu, tele bu telefonu geçti. Abi çok güzel gidiyor baksana ya. Acayip güzel gidiyor. Ve Allah şöyle P U B G Mobile'da devam edelim. Bu ne abi? Bir dakika açalım. Vallahi bir araba sıkıyor. Kimin uğraşıyor terbiyesi? Aha. O kim lan? Şu yukarıya şöyle biri gitti. Abi bu da dürbünü çok inceymiş bak ya. Abi keşke bin doksan dört yerine şey dürbün geçseydi ya, tamsın. Abi bu da Comfort'un aslı falan da geldi bak. Miramar acayip gelişti. Miramar artık hep parlayamıyor ya. Bu arada altın bir daha da geldi. Bu çok güzel geldi. Sadece bir yerde bir hangar vardı değil de her tepede çıkıyor. O da hacıda çıkıyor. Hacıda yani. Olay şu abi. Aracı. Allah. Allah. Bu ne abi ya? Çık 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 çık. Abi bu ne çok merak ediyorum ya. Galiba oyunda bilinmeyen bir yere atladım. Neresi burası? Araç da gitti. Burası neresi ya? Şurada ben gidelim. Evet. Şimdi çıkış. Evet. Öyle çıkış. Hayır, oraya çıkış yapmayacağım. Burada bir şeyler var. Burada burada eğlence parkında on dakika geçelim. Burada bir şeyler alıyoruz. Kupa falan alıyoruz. üç yüz üç yüz falan bir şeyler alıyoruz. Burada bir klasik üç saat.
Başla. Klasik maça girdim galiba. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bildiğin gibi telefonum yeni bir e, hal aldı yani. Çok fazla e, hesapta şey yapamadığım için, yani çok fazla telefon kırıldığı için bir şey falan yapamadığım için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın ve kendinize iyi bakın. Koronavirüsüne karşı dikkatli olun ve görüşürüz.
Kanka çıkalım no.